İlkbaharla birlikte yaz aylarını sıcak dönem gibi sayabiliriz. Sonbaharla kışı da yani soğuk dönem olarak sayabiliriz ama yaz kuraklıkları uzadığı zaman bahar aylarındaki geçişkenlikler hızlanmaya başlayacak. Tabii tek bir seriye ya da bir olaya bakarak iklim değişikliğini yorumlamak yanlıştır ama hani bunun belki de bir göstergesi bu sene Haziran ayına kadar neredeyse havalar çok soğuk gitti. Sonra bir anda ısınmaya başladı. Yağış olmaması, yağışın azalması en büyük problem. Bizim ülkemizde nedir? Ekim aylarından itibaren, hatta Eylül sonlarından itibaren ekim mevsimi başlar. Yeterince toprakta nem bulunması lazım ki ektiğiniz tohum orada çimlenebilsin, üreyebilsin ve üzerine de kar yağdığı zaman dondan korunabilsin. Şimdi burada bir geçiş olduğu zaman, toprakta nem olmadığı zaman bu sefer bunların filizlenme süreleri değişebiliyor. Toprak üzerine çıkıp yetişmesi gereken ürünler daha geç olgunlaşmaya başlıyor. Tam olgunlaşacak, meyve vermeye başlayacağı zaman ya da ürün vermeye başlayacağı zaman da aşırı kuraklığı, aşırı sıcaklıklara maruz kalabiliyor. Bu zaman da nedir sonucu bunun? Rekoltenin düşmesi, kalitesizlik ortaya çıkmış oluyor. Sadece kuraklığın ya da uzun dönem sıcaklıkların artması tek başına bir etken değil. Bu ekosistem ya da çevre öyle bir olay ki yani hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani bir taraftan bir olay değişmeye başladığı zaman o zincirleme olarak reaksiyon göstererek tüm sistemi yavaş yavaş değiştirmeye başlıyor.